Deli gönül yetere bağladım. Deli gönül yetere bağladım. Dedim sana sevme onu, gözyaşıyla biter sonu. Cehenneme gitsin yolu değdi mi? Dedim sana sevme onu, gözyaşıyla biter sonu. Cehenneme gitsin yolu değdi mi? Dedim sana sevme onu, gözyaşıyla biter sonu. Cehenneme gitsin yolu değdi mi?
O zaman sıra bende.
Heh, Mevlüt de Mevlüt ne yapıyorsun abla?
İyiyim abla, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, bugün her şey ucuz. Zaten korona yüzünden mahvolduk. Daha da batalım. Allah vermiş pırasa, yenir mi hiç yarasa? Zıkkımın kökü yesin, aha çöktü piyasa. Çin'den geldi bu bela, yayıldı tüm cihana. Bize gelmez diyorduk, aha geldi korona. Hoppa cüppa merhaba, burada parça on lira sana. İki tane on beş. Anlaştık mı abla? Evet kızlar, para lazım, kaynanama laptop. Oynaması biliyor musun hiç? Oynama oğlum, oynaması biliyor musun derken, yani oynaması şarkı biliyor musun? on lira ablacığım.
Abla.
Sana maske çaremi, yaktın ciğer faremi, yarasa mı faremi, nereden geldin korona? Ah korona korona, gelme bize git onlara, cüzdanın düştü kuşkana. Burada parça on lira. Evet, hayattan umudunu kesmiş teyzeler, hepiniz hoş geldiniz. Burada parça on lira.
Satılıyor orada.
Evet, hangi şarkı söyleyelim? Abla yerde parçalar parçalar, on liraya ablalar aman. Abla burada on lira aman. Olmadı baştan. Abla yerde parçalar parçalar, on liraya markalar aman. Abla burada on lira aman. Alın alın parçalar, koca koca parçalar. Abla burada on lira, on liraya markalar. Hoppa çupa merhaba, hoş geldiniz pazara. Hoppa. Evet teyze, cüzdanın düştü kuşkana. Yerde parça on lira. Evet kızlar, düğünümüz bitmiştir. Takım elasına geçiyoruz. Oğlanın küçük halasından on lira. on lira oldu on lira.
İstemeye geldiler sevdiğim seni.
Yar bize yar dediler, beni hiç düşürmediler. Üzerime geldiler, dünyamı zindan ettiler. Bu geç yaşımda beni isyankar bir kul ettiler. Bu geç yaşımda beni isyankar bir kul ettiler. Ana bırak çalayım, buna da karşı geldiler. Bunlar yetmemiş gibi sazıma leke sürdüler. Zaten derdim var benim, dert üstüne dert verdiler. Zaten derdim var benim, dert üstüne dert verdiler. Ana bırak çalayım, buna da karşı geldiler. Bunlar yetmemiş gibi sazıma leke sürdüler. Zaten derdim var benim, dert üstüne dert verdiler. Zaten derdim var benim, dert üstüne dert verdiler.
Yüreğine sağlık. Var mı başka şarkıların? Bildiklerinden söyle birkaç tane daha istersen.
Belki de dönersin diye ne çok bekledim.
Tamam, sen bildiklerini söyle. Dostum Necla sana cüzdanın düştü kuş kana. Burada <laughs> parça on lira. Alın alın parçalar, koca koca ablalar, şapkan hiç olmamış, yakışmıyor sana. Eski halin daha iyi, ört gibi. Poşet değil mi?
Poşette de şuradan bir şey bakacağım.
Sen nerelisin teyze?
Ben buralıyım ama
Öyle mi? Buralı mısınız? Ben de şuralıyım.
Ankara'nın bağlarına büklüm büklüm yolları.
Başla koçum. Hadi Adana'ya gidiyorsun.
Adana'ya gidek mi? Şervarından giyek mi? Kebabından yiyek mi? Hele kardeş kalk gidek. Gidek gidek gel gidek. Adana'ya kalk gidek. Adana güzel derler. Hele kardeş kalk gidek. Gidek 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 gel gidek.
Sen ritme uyamıyorsun değil mi? Devam ediyorum ben. Gidek gidek gel gidek, Adana'ya kalk gidek. Adana sıcak derler. Hele kardeş kalk gidek. on lira oldu on lira. Parçalarda on lira. Evet.
Abla para lazım. Kaynanama laptop alacağım. TikTok'a girecekmiş, gözü kör olmaya sıcak. beş milyon beğenisi varmış. Ben dedim dedem yeter, beğense yeter dedim ama inanmadı.
üç lira.
Ablacığım ipler bir lira. Çayak, çanta, ayakkabı, onlar bunlar şunlar hale jale, domates, fita, her şey on lira.
Abla ipler üç lira, üç. O şu anda videodayız da e, şu anda fiyatları unuttu.
Ben bilmiyorum ya.
<laughs>
Mehmet şuraya çek.
Ay cüzdanımı çaldılar imdat. O neydi kız, Allah canınızı almasın.
Ne gülüyorsun lan? Koca kafalı çocuk.
Ya abi.
Hadi bir şarkı söyle, senin sesin gelsin güzel.
Yok yok.
Şey söyle. Ne, bir dakika bak. Ne söyle, gel bir söyle, söyle. İçine geleni söyle.
Ve
Tamam. Tamam sen söyle.
Çektim hasretin yeteri kadar.
Ha, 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 o ne öyle?
çocuk
Ne yapayım?
Yanlış makamda okuyorsun.
Olsun.
çocuk doğru yapıyordu aslında. Nameyi veriyordu aslında.
Name öyle mi verilir?
Evet, name öyle bir.
Şey gibi.
Bunu da mı yetiştiriyorsun?
Ha, yetiştirme yurdundan aldım bunu.
<laughs> Bu iyiydi bak.
Ama benim adım Ervan Zam. Dur, yanlış ritme girdim, o yüzden giremedim. Ya alkışlayacağını söylesene oğlum, bir şeyler söyle. Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları.
on lira.
Uykular. Onu söyle.
Uykular haram oldu, gençliğim bak talan doldu. Çok sevdim yalan doldu. Zalim geceler, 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 zalim geceler.
Teyzeler, teyzeler, şişko teyzeler. Oğlum teyzeler. Bu dedi abla, ben demedim. Bu dedi teyze, vallahi ben dememiştim ha. Oğlum kadına niye şişko diyorsun? Kim? Aa abla sen nedir bak. Abla, vallahi senin hatırını kırdı, bu on liraydı normalde, utandım, mahcup oldum, sana yedi buçuk lira. Tamam vallahi utandığım için ha. Oğlum kadına şişko denir mi ya?
Gelir.
Ama vallahi şişkoya da hiç benzemiyor.
<laughs> Çocuğun suratı.
Ona deme, başkalarına de. Hiç benzemiyor, yanından bile geçmiyor. Uykular haram oldu gençliğim bak yalan doldu. Çok sevdim yalan oldu zalim geceler. Teyzeler, teyzeler, şişko teyzeler. Alın alın parçalar.
Koca koca parçalar. Abla burada on lira, on liraya markalar. Hoppa. Abi cüzdanın düştü. Pardon abinin eşi var, ben kadın alacaktım. Teyze cüzdanın düştü. Bu da yemiyor. Sen Vanlı mısın? Memleket nere?
Ne oldu ben
Sana demiyormuş, arkandaki teyzeyle konuşuyorum ben. Görüşürüz teyzeciğim. Sen Vanlı değil miydin? Ya gördün mü?
Ben değilim.
Sana demedim ki zaten, ona dedim. Ha, biz de Vanlıyız. Hepimiz Vanlıyız.
Vanlıyım, Vanlıyım, Vanlıyım.
Ne olacak, biz de Kastamonluyuz.
O zaman bekle, o zaman ben bir şarkı söyleyeceğim. Hançer gibi sözler saplandı düşe, adımı çıkarmış sarhoşla keşe, mekanım meyhane, kuytu bir köşe, sana değil kaderime dargınım. Bu şarkıyı biliyor musun? Ben de bilmiyorum zaten.
Hadi abi görüşürüz.
Gel abi gel birazdan. Senin işimiz var oğlum. Senin videonu açacağım TikTok'a. Seni etiketleyeceğim. Rahat ol sen. İyi çamaşır yıkar, adamı bulanıma sokar, vicdansız seni. Kıymalı pide ayran, cüzdanın düştüğü mesela bu yemiyor ya. Sen nerelisin? Vanlısın o yüzden.